Kripto Para Bitcoin kanalına tekrardan hoş geldiniz. Günün en önemli haberlerini derlediğimiz bu kanalda en son güncel gelişmelerden haberdar olacaksınız. Benim adım Burak. Dilerseniz hemen ilk önemli haberimizle başlayalım. Bugün ilk haberiyle başlayalım hemen isterseniz. Twitter'ın CEO'su Jack Dorsey Ethereum'a hayır demeye devam ediyor. Dün Twitter'da özellikle bir hayli heyecanlandıran bir paylaşım çıkmıştı. Dijital koleksiyon coinlerine basmak için Ethereum blok zincir ağını kullanan büyük bir NFT platformu olan Rarible aracılığıyla bir giveaway düzenlemeyi duyurmuştu. Tabi bu duyuru birçok kişiyi heyecanlandırdı. Acaba Twitter CEO'su Jack Dorsey, biliyoruz ki o büyük miktarda Bitcoin elde tutuyor. Ethereum'a biraz mesafeliydi. Acaba bu mesafeyi bu haberle Ethereum'a karşı da büyük bir yatırım yapacak mı soru işareti gündeme geldi. Ancak bugünkü yaptığı açıklamada altcoin'leri bir yatırım olarak reddetmeye devam ediyor. Tabii piyasada birazcık ayrışmalar söz konusu. Yani bazı insanlar Bitcoin'ci, bazıları diyor ki hayır diyor, ben Bitcoin'i değil Ethereum'u daha uzun vadede daha iyi bir proje olarak görüyorum ve yatırımımı Ethereum üzerine yapıyorum ve birazcık Ethereum'cular ve Bitcoin'cular olarak piyasa yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Günün ikinci önemli haberinde ise Circle artık Tron'da USDC stablecoin'i desteklemeye başladı. Circle'ın Perşembe günü yaptığı açıklamada USDC stablecoin'in Justin Sun'ın Tron ağına eklendiğini söyledi. Şu anda Tether'in USDT için önde gelen blok zinciri olan Tron, USDC'nin de 5. ağı olarak görülüyor. Bence günün en önemli haberi bu. Almanya'dan yeni bir yasa çıktı. 4000'den fazla kurumsal yatırım fonunu ilgilendiriyor arkadaşlar. Haberin içeriği şu şekilde. 1 Temmuz yani bugünden itibaren yürürlüğe giren yasa ile 4000'den fazla kurumsal yatırım fonu ve varlık yöneticisinin kripto para birimlerine %20'ye varan oranda yatırım yapmasına izin verilecek. Bence mükemmel bir haber. Yani özellikle Avrupa kıtası için, Avrupa kıtasında adaptasyon biraz daha geç devam ediyor. Avrupa'nın en zengin ülkelerinden bir tanesi Almanya ve kripto dostu ülkesi aynı zamanda. Bence bu hareket kripto benimseme kampanyasını Avrupa kıta ülkeleri arasında tetikleyebilir. Günün bir başka heyecan verici haberi ise George Soros'un yatırım fonunun Bitcoin işlemlerine başladığı bildirildi.
Son birkaç zamandır, yani 1-2 aydır özellikle bazı spekülasyonlar dönüyordu. Acaba Soros girdi mi, girmedi mi, işlem yapıyor mu, yapmıyor mu? Daha önce Mart ayında bir Bloomberg'e verilen röportaj vardı. Burada Soros fon yönetiminin baş yatırım görevlisi bir açıklama yapmıştı. Burada demişti ki işte biz ilgileniyoruz. Hatta daha ziyade altcoin'deki önemli para birimlerine ve projelerine de bakıyoruz. Ve en sonunda spekülasyonlara bir şekilde bir yanıt verildi. Yeşil ışık yakıldı. Dedi ki biz dedi Bitcoin'le ciddi şekilde aktif olarak ilgileniyoruz. Bu açıklamada Street.com'a yapıldı. Yani George Soros herkesin bildiği gibi çok muhafazakar bir yatırımcı ve özellikle fonlarına yani teknoloji hisseleri dahi almakta zorlanıyor. Sanayi ağırlıklı hisseler seçiyor. Bitcoin gibi bir varlığa yatırım yapması bence muazzam bir U dönüşü oldu Soros için. Tabii piyasada Soros'la ilgili dönen bu spekülasyonların neticesinde, yani hedge fon dünyasındaki endüstride birçok hedge fon yatırımcıları da bazıları artık kripto parayla çok daha fazla derinden ilgilenmeye başladılar. Bunların başında da öne çıkanların bir tanesi Steve Cohen. Point 72 adlı varlık yönetimi firmasında kripto para biriminin başına bir müdür arıyor. Dolayısıyla orada şu an bir yapılanma mevcut. Yani netice itibariyle hedge fonların birçoğu artık piyasaya girmeye hazırlanıyorlar. Biraz da regülasyon desteğinde bence bu iş kurumsal tarafta çok fazla daha ilgiyi çekecektir. Şimdi de bir başka birazcık sıkıcı bir habere geçelim. ABD El Salvador üzerindeki siyasi baskıyı Bitcoin planları nedeniyle arttırmaya başladı. Şimdi haberin detayına baktığımız zaman ABD'de El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele ile Joe Biden yönetimi arasında tansiyon yükseliyor ve Amerikan Siyasi İlişkiler Müsteşarı Victoria dün yüz yüze Bukele ile bir görüşme yaptı. Görüşmede de Reuters'ın haberine göre El Salvador ve IMF'in ülkenin Bitcoin'i yasal bir para yapma yönündeki dramatik olarak adlandırıyorlar hamlesinin ardından, yani böyle bir hamleyi sonuçlandıracağına dair umutlu olduklarını ifade ettiler. Yani bence orada iş bitti artık. Bitti. Böyle bir umuda girmesin bence hiç Amerikalılar. El Salvador Bitcoin'i hızlı bir şekilde bütün ülkeye dağıtacak. Yani orada bütün altyapı vesaire hazırlanıyor. Tabi burada çok çeşitli menfaatler söz konusu. Yani netice itibariyle El Salvador'un IMF'le olan bir anlaşması var. Biliyorsunuz IMF, hani biz de Türkiye olarak yıllarca bu belala yaşamak zorunda kaldık. Yani yıllarca. İşte IMF'e bel bağlayıp onlara borçlanmak. Neticesinde bu olayın bir de siyasi tarafı var. Yani iç siyasetimize karışıyorlar vesaire. Yani bu çok siyasete girmek istemiyorum ama IMF ile anlaşma yapmak iyi bir şey değil netice itibariyle. El Salvador da netice itibariyle yani IMF tarzı yapılardan bir şekilde kendisini kurtarmaya bakıyor. Umudu Bitcoin'e bağlamış. Bu da Amerika'nın çok işine gelmiyor. Bakalım o tarafta nasıl bir gelişmeler olacak, hep beraber izleyeceğiz. Visa ile ilgili kısa bir haber var. Ödeme devi Visa kripto ekibini oluşturmaya devam ediyor ve 5 kişiyi daha işe aldı ve bunu da yerleştirdi. Şirket tabi ağırlıklı olarak işi gereği stable coinlere daha fazla odaklanıyor ve merkez bankalarının özellikle dijital para birimlerini desteklemeye de hazırlanıyor. Son haberimiz ise Bitcoin madencilerine ilgili. Sibirya'da bir data ya daha doğrusu veri merkezi ucuz ve yeşil güçle Bitcoin madencileri nasıl kendisine çekiyor? Haberle ilgili detaylara baktığımız zaman Sibirya'nın uzak noktalarında faaliyet gösteren bir Rus şirketi ucuz bir hidroenerji arzının ve yükselen bir kripto para piyasasının ödüllerini toplamaya çalışıyor. Bu geniş veri merkezi Bitcoin madenciliği yapmak isteyen uluslararası bir müşteri ağına internet bağlantısı veriyor ve güç ve bakım hizmetleri sağlayan BitRiver tarafından da işletiliyor. Şu anda bu merkezde 45.000 tane birim var. Şimdi tabii bu Elon Musk'ın tweetleri çok önemliydi. Aslında piyasaya her ne kadar zarar vermiş olsa da orta uzun vade için ben hala önemli olduğunu düşünüyorum. Yani doğru yaptığını düşünüyorum daha doğrusu. Netice itibariyle Bitcoin madencilik bilgisayarlarına ve tesisatçılarına güç sağlamak için büyük miktarda elektrik getiren yani ve çevreye zarar veren uygulamalar nedeniyle eleştirilmişti ve bunun başında Elon Musk çekmişti. Ancak şu an yeşil enerji politikası bütün madencilerin toptan bu altyapıyı değiştirmesine sebebiyet veriyor. Ve madenciler şu an büyük bir göç veriyor. Şu an Çin'den Amerika'ya, bazı ülkeler öne çıkıyor. İşte Sibirya var, İran var. Şu an orada da yeni düzenlemeler yapıldı. Bunun neticesinde orta ve uzun vadede bu madencilik tarafında Ciddi anlamda bence gelişme kaydediliyor. Bu bence piyasayı önümüzdeki günlerde pozitif olarak etkileyecek. Yani son bir ayda özellikle hash rate'lerde ciddi anlamda düşüşler yaşadık ama bu madenciler tekrardan yeni yerlerine yerleşsin. Hash rate'lerinin tekrar artmasıyla birlikte Bitcoin fiyatına da çok ciddi şekilde pozitif anlamda etki edeceğini düşünüyorum. Son olarak Bitcoin'in bir teknik analizine bakalım ve bugün de bitirelim. 30 bin dolar kritik bir önemli desteğimiz. Bunun altına geçilmediği müddetçe piyasada her ne kadar aşağı yönlü baskı olsa da diplerden bir toparlanma görüyoruz. Dün 22 günlük hareketli ortalamadan reject dedik. Oralarda bir teknik anlamda satışlar geldi. Yani 22 günün üstüne çıkabilseydik yukarı doğru bir hareket olacaktı ama oradan bir aşağı yönlü kar satışları geldi kısa vadede. Tekrardan burada gelen üçgenin desteğine doğru yaklaşıyor piyasa. Tabi burada bütün piyasa aslında Wyckoff paterninden bahsediyor. Wyckoff paterninde şöyle bakalım. Yine Rekt Capital'ın paylaştığı bir son chart var. Şimdi burada Wyckoff dağılımı yaşanmıştı tabi tepelerde 65 bin dolarlarda. Aynı şekilde Wyckoff paterninde de distribution, yani burada bir toplama paterninden söz ediliyor. Şu an C alanındayız. C alanında yapılan spring, yani son bir dipten sonra geçen cumartesi günü görmüştük. Burada bir test yapıldı. Yani cumartesi pazar, pazartesi salı topladı burada. Şu anki satışla birlikte C alanından çıkıp D'ye girme ihtimalimiz, yani önümüzdeki hafta itibariyle D alanında yüksek ihtimalle görebiliriz kendimizi. Eğer bu durumun oluşması durumunda piyasa şuradan tekrardan grafiğe baktığımızda şuradaki alana doğru hareket etme ihtimali bir hayli yükseliyor. Burada da D alanı gelecek. Yukarıda kanal dirençlerinde zorlaşacağız. Aynı zamanda 200 günlük ortalamalar var. Oraya denk gelecek. Buradan bir satış yiyeceğiz. Muhtemelen biraz buralarda oyalandıktan sonra daha sonraki aşamada, yani Temmuz ortaları ve Temmuz sonuna doğru kanalı yukarı doğru kırmak için bir hamle daha yapabiliriz. Piyasanın beklentisi şu an itibariyle bu yönde. Bugünlük de bu kadar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.